Karacasu. Gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü. Herodot'un Aydın için söylediği bu cümlenin gerçekten karşılık bulduğu bu coğrafyada yaklaşık 6000 yıl önce başlayan yaşam, geçen zaman içerisinde sürekli dönüşmüş, bazen hayran olunası bir gelişme yaşanırken bazı dönemlerde göçlerle sakinleşen bir kasaba olmuş, bölgenin verimli toprakları üzerinde çağlar boyunca kentler kurulmuş, kültürler, yapılar birbirleri içinde üst üste birikerek çoğalmıştır.
Karacasu çok eski bir ilçemiz, yerleşim olarak, yapı olarak, doku olarak. Osmanlı'nın izlerini taşıyan tarihi evlerimiz, sokaklarımız var.
Karacasu, kültür varlıkları bakımından oldukça zengindir. Öyle ki kentin her yerinde, bazen sokak aralarında, bazen bir tütün tarlasının köşesinde yakın ya da uzak tarihten bir iz size bir köşeden göz kırpacaktır. Tarihi evler, taş sokaklar, geleneksel el sanatları. Şehirde yıllarca görmezden gelinen, fark edilmeyen öyle çok tarihi, kültürel miras var ki, her biri yeniden hayatla, insanla buluşmayı bekliyor. Karacasu Belediyesi bu tarihi izlerin üzerindeki tozu kaldırıp bugünle buluşturmaya başlamış.
Karacasu Osmanlı dönemine ait tarihi evleri, sokaklarıyla çok önemli, çok eski bir ilçemiz. İlçemizde göreve geldiğimiz günden beri bu tarihi dokumuzu ayağa kaldırmaya, kültür değerlerimizi oluşturmaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda satın aldığımız iki evimiz var. Bunların restorasyonlarıyla iki cami, iki ev restore edilebildi bugüne kadar. Bir ev daha satın aldık. İşte bu restore ettiğimiz evlerden biri. Geçen dönemimizde restorasyonları hemen hemen tamamlanmıştı ve Kadın Kalkındırma Kooperatifi oluşturduk. Kadınlarımızın işlevine ve engelli vatandaşlarımızın işlevine sunarak halk eğitim çalışmalarıyla beraber burayı restore ettik.
Yerel yönetimin Karacasu için halen devam eden projeleriyle birlikte geleceğe ilişkin planları, gelen turistin konaklayabileceği, tarih ve kültürle iç içe olabileceği alanlar hayata geçirmek üzere şekilleniyor.
Tur şirketleriyle ayarlanıyor. Alman, Rus turist çok fazla, Japonların oldukça çok geldiğini görüyoruz. Ama yurt içi kaynaklı turistimiz az. Yani turlarla organize ediliyor. Buradaki asıl yapı Karacasu Afrodisias ören yeri, Kuşadası, Antalya ve Pamukkale üçgeninin arasında kalmış bir merkez. Genelde konaklama yerleri Kuşadası gibi, Pamukkale gibi, Antalya gibi büyük yerlerde alternatifler daha çok olduğu için buralarda konaklayanlar öğle arasında Afrodisyas'ı ziyaret eder. Genelde bir öğle yemeği burada karşılanarak tekrar diğer ikinci büyük şehre, ilçeye doğru kayma yapar. Bizim büyükşehir olgusuyla özellikle Afrodisias antik kentinin de içimize girmesiyle kendi bünyemizde oluşturmaya çalıştığımız asıl yapı Karacasu'yun bütünüyle bir kültür şehri formatına kazanması.
Karacasu'nun en önemli tarihi ören yeri olan Afrodisyas, her ne kadar 1900'lü yılların başında yabancı arkeologlar tarafından keşfedilmiş olsa da yıllarca sistematik araştırmalar yapılmamış. Ta ki 1958 yılında Kemer Barajı'nın açılış töreninden dönen Ara Güler'in yolda kaybolarak tesadüfen geldiği Geyre köyünde sütunların, lahitlerin arasında 6000 yıllık tarihle birlikte yaşayan insanları fark edene kadar.
Ara Güler 1959 yılında Geyre köyüyle iç içe geçmiş olan Afrodisyas kentine gelip olağanüstü güzel görüntüleri fotoğraf deklanşörüyle bütün dünyaya tanıttığında bu fotoğraflar New York Üniversitesi'ndeki genç Profesör Kenan Erim'in de dikkatini çekti. Ve Profesör Kenan Erim Anadolu'ya geldi. Afrodisyas'ı ziyaret etti ve Afrodisyas'a yaptığı ziyaretten sonra Nazilli'ye dönüp otel odasına yerleştiğinde anı defterine şu cümleleri yazdı. Galiba hayatımda yeni bir dönem başlıyor diye. Hakikaten öyle oldu. Afrodisyas kazılarına başladı 1961 yılında. Profesör Doktor Kenan Erim'in çalışmaları Afrodisyas'ta yapılan ilk uzun süreli bilimsel kazılardı. Ve bugün ören yerini gezen herkesin hayretle, çok severek ve büyük bir mutlulukla gezdiği anıtların hemen hepsi Profesör Kenan Erim'in Afrodisyas'ta 30 yıl boyunca yaptığı kazılarla ortaya çıkarıldı. Kenan Erim'in son göz ağrısı olan Tetrapylon anıtının hemen yanı başına özel izinlerle bir mezar yapıldı ve hayatının 30 yılını bu kente adamış olan Profesör Kenan Erim 1990 yılından beri Afrodisyas'ın tam kalbinde yatıyor.
1961 yılında ilk bilimsel sistematik kazıları başlatan Kenan Erim, yaşamının 30 yılını aşkla Afrodizyas'a adamış ve 1990 yılında hayatını kaybettiği güne kadar Afrodizyas'ı hiç terk etmemiştir.
Afrodisyas tarihi boyunca belirli isimlerle anılmış bir kent. Kuşkusuz ki bu kentin en önemli isimlerinden birisi kente adını veren tanrıça Afrodit. Afrodit, Ege mitolojisinde aşk ve güzellik tanrıçasıdır ama Afrodisyas'ta başka bir anlam ifade eder. Çünkü Afrodisyas'taki Afrodit, ana tanrıça Kibele'den gelen bir geleneği temsil eder.
Adını Yunan mitolojisinde aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit'ten alan ve Afrodit adına yapılmış şehirlerin en görkemlisi olan Afrodizyas, aynı zamanda dönemin heykel akademisidir. Afrodizyas'ta yapılan kazılar, bölgede ilk yerleşimin M.Ö. 5800'lü yıllara kadar indiğini göstermiştir.
Afrodisyas'ta bilinen ilk yerleşim günümüzden yaklaşık 8000 yıl önce başladı. Pekmeztepe ve Akropoltepe isimli iki höyükte yapılan kazılarda ortaya çıkan bulgular, kentin en erken kültür evresinin geç Neolitik döneme ait olduğunu göstermiştir. Tunç çağları ve Demir çağı boyunca yerleşimin devam ettiği bu kentte Helenistik dönemin sonundan itibaren büyük bir şehirleşme atılımı gerçekleştirilmiş ve şehir Anadolu'nun en görkemli imparatorluk şehirlerinden biri haline dönüşmüştür.
Roma İmparatorluğu süresince yaklaşık 600 yıl boyunca Afrodisyas heykel üretip bütün dünyaya, bütün antik dünyaya ihraç eden bir heykel akademisi haline dönüşmüştür.
Afrodizyas'ın sanatla bu kadar yoğun ilişkide olması şüphesiz ki Karacasu'da el sanatlarının gelişmesine önemli katkı sağlamıştır. Neolitik çağdan itibaren bu yörede yapılan çömlekçiliği farklı kılan, yöreye özgü kırmızı toprağın getirdiği koyu kırmızı renkle içinde zararlı kimyasalları barındırmamasıdır. 30'dan fazla seramik ocağı bulunan ilçede 50'ye yakın ailede geçimini çömlekçilik yaparak sağlamaktadır.
Evet, adım Erhan Öztürk. 36 yaşındayım. 93'te ilkokuldan çıktım. Çırak olarak 4 yıl çıraklık yaptım. Ondan sonra bu işi yerine aldık. Kardeşimle beraber bu işi yapıyoruz. 23-24 yıl oldu. 30'a yakın aile burada iş yerinde bu mesleği devam ettiriyoruz. Bu işin devamlılığını sağlamaya çalışıyoruz ailecek. Yemek güveçlerimiz var. Çeşitli vazolar yapıyoruz, çaydanlık yapıyoruz. Yumurta tavası yapıyoruz, balık tavaları yapıyoruz. Yani aklınıza gelecek her türlü hediyelik eşyalarımızı, hediyelik ürünleri yapıyoruz. Türkiye genelinde gördüğümüz kırmızı testiler ve güveçler sadece Karacasu'ya ait.
Yörede açılan Meslek Yüksekokulu da içinde barındırdığı seramik bölümüyle bu el sanatını akademik düzeyde desteklemekte, böylece sanatsal değeri yüksek ürünlerin ortaya çıkması sağlanmaktadır. Karacasu'nun diğer önemli ve tarihi uğraşlarından biri de dericiliktir. Yörede dericiliğin ham maddesi olan palamudun bolca yetişmesi, burada tabakhanelerin açılmasını mümkün kılmıştır. Osmanlı'da 1800'lü yıllarda dericilik bu yörede gelişsin diye buraya maddi destek bile gönderilmiştir.
Karacasu'daki önemli mesleklerden bir tanesi tabaklar, tabakhaneler. Bu tabi kayıtlarda İstiklal Savaşı dönemine kadar da gidiyor. Karacasu özellikle İzmir'in işgali sırasında müftünün öncülüğünde bir deklarasyon yayınlamış. İşgali kınıyoruz, kabul etmiyoruz diye. Aynı şekilde tabakhanedeki esnaflar, ustalar da İstiklal Savaşı'nda Anadolu'ya deri göndermişler. Sahtiyan dediğimiz bunlar da ayakkabı ya da tüfek malzemeleri, kılıfları vesairedir. Bunları yapılması için.
1985 yılından itibaren şehrin Dandalaz bölgesine modern deri işleme tesisleri kurulmuş, bu eski gelenek daha yeni yöntemlerle yaşatılarak ihracat yapar konuma gelmiştir.
Aile olarak 5. kuşağım Karacasu'da bu işi yapan. Sürekli dededen oğula o şekilde, babadan oğula şekilde devam etmiş. Ve son kuşak olarak ben devam etmekteyim. Kullanmış olduğumuz ürünler müşteriye yönelik ürünler hep alınıyor. Ve tüm dünyanın, yani bütün Türk devletlerinden, bütün dünyadan, Özbekistan, Türkmenistan olmak, yani bütün Türkiye, dünyadan ham maddeyi karşılıyoruz. Ağırlıklı olarak Kurban Bayramlarında yurt içindeki yurt dışı derilerden de kullanıyoruz. Müşteriye yönelik bütün dünyadaki irtibat halindeyiz. Her yerden ürünleri alıyoruz. Ve yurt dışına da Rusya olmak üzere, başta olmak üzere birçok ülkeye ürünleri gönderiyoruz.
Bölgenin tarihten getirdiği bir başka meslek olan sıcak demir atölyelerinde usta çırak esasına dayalı üretim halen devam etmektedir. Antik dönemlere kadar uzanan demircilik faaliyetiyle bugün itibariyle tarım aletleri, bıçak, nacak, balta ve hediyelik eşya üretimi yapılmaktadır. Son yıllarda demirciliğin ülke sınırlarını aşması bu mesleğin geleceği için yeni bir umut yaratmıştır.
Karacasu'da demircilik çok meşhur. Ata mesleği zaten atalarımızdan gelmiş. Kırsal kesim olduğu için genelde odunculukla geçiniyor. Çiftçilikle geçindiği için onun için demircilik bol yani. Hurdacı aldığımız demirlere 800-1000 derece arasında ocakta ısıtıyoruz. Ondan sonra ona yapacağım şeye göre şekil veriyoruz. Şekil verdikten sonra bunu dövüyoruz makinelerle. Ondan sonra da canavarların işi mi dediğimiz sürtme işlemi oluyor. Ondan sonra zımparada tekrar tesviye yapıyoruz. Tesviyeden sonra tekrar biz buna keçeyle parlatıyoruz. Pürüzsüz bir şekilde alıncaya kadar. Bu işlemler bittikten sonra tekrar ocağa sokuyoruz. Normal bir derecede ısıttıktan sonra sulama işi yapıyoruz. Sulama işi bittikten sonra tekrar tesviye yapıyoruz. Ondan sonra da satışa hazır hale getiriyoruz. Biz bu ürünlere Türkiye'nin her köşesini gönderiyoruz.
Yaşadığınız şehirde yediğiniz pidenin tadı daha önce yediklerinizden farklı geldiyse usta muhtemelen Karacasulu'dur. Karacasulu pide ustaları Türkiye'nin hemen her yerine yayılmış, lezzetlerini oralarda sergilemişlerdir. Zira Karacasu pidesi lezzetiyle o kadar farklıdır ki civar şehirlerden sırf pide yemek için turlarla gelen insanlar bile bulunmaktadır.
Karacasu'nun pidesini farklı yapan usta yapımı veyahut da bunun havası, suyu diyelim. Peynir olarak yerli peynir kullanıyoruz. Ayrıca kaşar çeşitlerimiz var. Sucuklu olarak pizza türü, normal pide türü, küçük karacasu mahsus kıymalı diyoruz. Değişik otlu pide çeşitleri yapıyoruz. Tahanlımız meşhur. Biz tahanlımıza tek sade yapıyoruz.
Geçmişi 16. yüzyıldaki Celali İsyanı'na kadar dayanan, Ege'nin kültür mirası olan Efeler kıyafetleriyle, yaşam biçimleriyle, haksızlığa karşı duruşlarıyla bu topraklarda yiğitliğin sembolü olmuşlardır.
Karacasu'nun tarihi mirası yalnızca Afrodizyas değil elbette. İlçe yer yer Osmanlı izlerini hala taşıyan bir yapıya sahip. Gerek Karacasu Vakfı, gerekse yerel yönetim bu mirasa sahip çıkmaya başlamış. 7 asırdır devam eden Dedebağ Keşke Kaydı geleneğini artık Afrodizyas Kültür ve Sanat Festivali ile birleştirerek geleneği gelecekle buluşturan Karacasu, bu mirası turizmle buluşturma noktasında önemli adımlar atmaya başlamış.
Karacasu için çok güzel bir gelecek bekliyor bize göre. İşte bu yıkık evleri kimse görmeye gelmiyor. O evlerin restorasyonu, ayağa kaldırılması, çeşmelerimiz var, camilerimiz var. Çok güzel dokularımız var Osmanlı döneminden, atılarımızdan kalan. Bunların ayağa kaldırılmasıyla ben çok güzel noktalara doğru Karacasu'nun gideceğini biliyorum.
Karacasu sizi tarihi sokakları, evleri, yaylaları, alternatif turizm olanakları ve güzelliğiyle nefesinizi kesecek olan Afrodizyas'ıyla tarihin katmanları arasında kaybolmaya çağırıyor. Bu sese kulak verin.